Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün sizlerle aptallık testi yapacağız arkadaşlar. Ben yirmi dördüncü bölümdeyim. Çünkü Bandicam on dakika süre veriyor arkadaşlar. Yetmediği için ben de yirmi seviyeleri falan çıktım. Hemen başlayalım. Bakalım aptal mıyız değil miyiz? Hemen başlayalım. otuz ikinci bölümdeyim. Kırmızı kare, bir kırmızı kırmızı kare, iki yuvarlak yeşil, üç üçgen sarı. Bir kırmızı kare, iki yuvarlak yeşil, üç üçgen sarı. Aynı olan şeylere tıkla. Yüzleri bence de. Kaşları böyle, bunun da kaşı böyle. Yüzleri. Rakamlarda yedi, dokuz, iki, beş, yedi. Kaç tane kare var? bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. beş kere beş, yirmi beş. Pratik yöntemler. Önce pembe, sonra siyah yazana tıkla. Önce pembe, yok pembe, sonra siyah yazana. Önce pembe. Niye gidiyor ya? Hangisi farklıdır? Bence şu. Top nerede? Ama ortada. Evet. Hemen kırmızı butona tıkla. Bilye son şekilde nerede oldu? Şimdi buradan buraya. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Şurada. Sus koyarak kazanmayı. Sus. Hmm. Şurada. Kırmızı başlayan çizgi kaça gidiyor? Şöyle. Şöyle. Bir. Az önce o harfi neredeydi? Bir burada, bir de burada. İki resim arasında tek farkı bul. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bu adamın niye burnu akıyor? Hmm. Ha nereden anlayalım? Bir yere tıklayayım. Kullan. En büyük çembere tıkla. Bu. Kaç tane farklı renk var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İyice bak.
Dört tane. Yedi kez tıkla. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet. Çöz bakalım. Canım istemiyor. Canım istemiyor. Arkadaşlar, bildiğime göre e, matematik işleminde işlem önceliği var. Bence bu da dolduğu için işlem önceliğinde yapacağım. Şu yapıyor. dört bin altı yüz doksan. dört bin altı yüz doksan. dört bin altı yüz doksan. Soldan sağa doğru patlat. Soldan sağa. Şifreyi bul. Neyi? Şurada. Evet. Aptallık. Ama büyük harflerle yazmış. A Aptallık. Aptallık. Alttaki X'e tıkla. dört dakika. altı dakikamız var. Alttaki X'e tıkla. Hangi X'e? Burada X yok. Tabi buraya. Aşağıdaki cümle, cümlede kaç tane F var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, da yok. Hangi hayvan? Cevabı yukarıya tamamı küçük harflerle yazın. yedi. Kedi. Kaç parça? on beşti. Sallıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Yanlış söyledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on dört, on beş. Bir daha sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on dört. Farklı yüzü bu. Bu daha gülümser ve üzgün gibi. Bence bu gülümsüyor. Az.
Yapan satar, alan kullanmaz, kullanan görmez. Şimdi ipucu ölüm. Hmm. Bir tane daha duymuştum bir yerden. Tabuttu. Evet, tabut, tabut. Tabut. Evet, tabutu yapan satar, alan kullanmaz. Nasıl alan kullanmaz ya? Ceset koyuyoruz içine. Kullanan görmez. Evet, kullanan görmez. Beynimizi kullandık. Cevabı buraya yazıp enter tuşuna basın. İ. Evet. Boyut olarak hangi sayıya tıkla. Bu, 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 bu. Kablo hangisine gidiyor? Hmm, hmm, iki. Hangisi farklıdır? Hepsi. Bu daha farklı. Beş basamaklı bir merdiven önünde bir kedi var. Kedi her basamakta dört basamak çıkıp üç basamak iniyor. Kaçıncı dakikada on beşinci basamağa ulaşır? Dakikamız var. Hızlı olalım. on iki, on, on iki. Hemen M A altı yedi A dört. Soru işareti. Hmm, yetmiş yedi var. Kaç tane üçgen var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz altı. Hangisi, hangi saat dokuz gösteriyor? Bu dördü beş falan gösteriyor. on biri gösteriyor. üçü gösteriyor. dokuz. Hemen da, ne oluyor lan? Hayın. Kırmızı buton tıkla. Kırmızı. Bir tane buton var. altmış dokuz bul. Evet, bulduk. Çirkin ördek yavrusunu bul. Burnunda da şey yok. Gözlerinde. Yeşil. Yeşil gözlü çirkin ördek yavrusu. Sayıları üç, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on üç. Bu.
Değil. Ben bir. Anlaşıldım. Aptal değilim. Hızlı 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 hızlı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on iki. Bitirmek için sağ tıkla. Çok eğlenceli. Evet, kırk dört. Aptal sayılırsınız. Aptal değilim ama, aptal sayılırım ama aptal değilim. Evet. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadar.